Siz izlediniz mi?
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum.
Sen kaç gün? Neredesin kaç gün?
Ne diyorsun oğlum?
Nerede?
Şimdi Elraenn, Tuğkan abiyle başlıyoruz abi.
Eyvallah. Ben bu arada Tuğkan abiyi çok beğeniyorum ya. Çok babacan işten bir adam.
Beğeniyorum derken?
Yani yayınlarını, kendisini beğen... O anlamda değil ulan.
Adam.
Şşt, Tuğkan abi.
<laughs>
Ben de bu kadar iyi vücudum olsun, bu kadar
Hayda, hatırladım, ben giydirmiştim. Ses mi kayıyor? Durun. Bir ses kayması var mı? Ses deneme bir iki. Yok. Bir F beş atın. Herkes bir F beş. Tamam, yokmuş. Sıkıntı yok. Okey. Dur, videoya odaklanamadım.
Ya çok babacan işten bir adam.
Beğeniyorum derken?
Yani yayınlarını, kendisini beğen... O anlamda değil ulan. Şşt, Tuğkan abi.
Ben de bu kadar iyi vücudum olsun, bu kadar yakışıklı olmak istiyorum. Anladın mı? Ben neden böyle değilim yani?
Bu... Can güzel başlamıştı.
Yani anladın mı?
<laughs> Sakin ol.
Bir insanın çok düşünmeden bir şey paylaşıyor olması samimiyetini gösteriyor bence.
Baksana kedileri, çocukları falan.
Helal. Sen sus lan. Aa, üf. Gözdeydi değil mi adı? Ben ona çok o samimiyet sevmiyorum dediği için çok yüklenmiştim.
Böyle aşırı cool falan, serseri falan. Ama diyor.
Bak ben bu çocuğu döverim. Ben bu çocuğu döverim. Yakaladığım yerde döverim.
Ama Can da gerçekten da çok dayaklık e, konuşmuş yani.
Aşağılık pislik.
Kesin döveceğim. Kesin. Kesin döveceğim.
Dövmeyin, dövmeyin. Gerçekten bize de böyle yani.
Dövmeyin dövmeyin diyor yani. Zaten şaka yapıyoruz oğlum. Kesin.
Dört.
Dört mü?
Ha, ben samimiyet sevmiyordum.
Ben fazla samimiyet sevmiyorum Instagram'da.
Tamam.
Nasıl ya?
Fazla doğallık sevmiyorum.
Ya şimdi ama ne alakası var ya?
Olmadı Gözde.
Ama şimdi ne alakası var yani? Gözde.
Cidden.
<laughs> Şey, coşmayın. Geyik yapıyorum hala. E ne yapalım? Bir kasıntı kasıntı pozlar mı verelim hep? Yani hani böyle editlenmiş, memeler küçülmüş, işte.
A- a- ajans albümü mü yani Instagram, değil mi?
Doğru. Filtreler falan.
Katılıyorum bu arada
Fenomen pozları. Helal. Rengarenk. Girdim bir Çin kerhanesi gibi böyle. Ya bak anlık konuşunca her şey çok normalde. Sonradan bunların insanlar tarafından izlenip yorumlandığını görünce mesela orada Çin kerhanesi gibi diyorum ya. Hoş değil. Heh. Eyvah. Ya ben samimi olmayan Instagram hesaplarını sevmiyorum ya.
Oo.
Sadece Tuğkan abinin gerçekten
Çok yapmacık. Bak. Haklıyım bu konuda, sakın ters bir şey söyleme. Haklıyım.
Olgunluğuyla olgunluğuna hayranım. Mesela çok güzel topu yumuşatıp atıyor.
Helal lan. <laughs> Abi abi kaç yaşında ki? Gözde.
Oğlum herkes bana abi diyor lan. <laughs> Artık çok kötü durumdayım. Herkes abi diyor. kırk elli beş ya bir trollemeyin oğlum ya. Ya yirmi beş yaşındadır ya yirmi altı yaşındadır yani hani ulan yirmi ya yirmi yaşındadır ya yirmi bir yaşındadır.
Evet evet canım.
Ya geldiği gibi vurmuyor, anladın mı, diğerleri gibi.
Abi değil. Evet evet. Hakikaten öyle. Hakikaten.
O yüzden ona ekstra teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim bu arada.
Hı hı.
Hani büyüklüğünü gösteriyor, yaşı kaç bilmiyorum ama. Abi diyoruz. Ama ben sosyal medyada samimiyet sevmiyorum.
Ben de söylerdim. Bunu
Ya tamam sev- e, niye saygı duymuyoruz? Ben de samimiyet seviyorum. O samimiyet sevmiyor. Bak ne kadar barışçılım. Ya <laughs> bu arkadaşın adı ne ya? Mert değil. Can Karako mu? Bak şimdi bak. Fanboyluk yapacağım bak.
Ben niye like etmedim?
Sana like yok. Sana like yok çünkü sen beni bana dört puan verdin ya. Bana dört puan verdin şu mis gibi Instagram hesabına. Samimiyet kokan. Bütün böyle en en temiz paylaşımlarıyla, börtüsüyle, böceğiyle, ailesiyle, yeğeniyle dört puan verdin ya. Ne like'ı?
Bunu gördün mü?
Seninle tanışmak çok isterim.
Ona ben cevap verdim galiba.
Ha.
Ya şaka yapıyorsun, yazmış
Vicdanım sızladı. Harbiden vicdanım sızladı. Ne olmuş yani bir like atsak. <laughs> Yarın geri çekerim. Bir de altına yorum. Çok samimi bir fotoğraf. <laughs> Fotoğraf. Bak bak yazıya bak. Epik hareket bak. Çok samimi mi mi mi. Çok samimi bir fotoğraf olmuş. Ay yazamıyorum. Hiç yakıştıramadım. <laughs>
mı gerçekten? Abi süper ya, çok iyi.
Ulan adam ayar olacak. Hayır ha, kimseye söylemeyin. Bak sikerim ha. Bak öyle bir şey yaparsanız gerçekten hakkımı helal etmem. Bak harbiden tek tek isimlerinizi alırım. Üşenmem, avukatıma veririm. Bak hiç üşenmem.
Nasıl ya? Benim profilime mi küfür ediyorlarmış?
Evet. Adam da onları durdurmaya çalışıyor yani.
Ha. Ha eyvallah lan.
Anam avradım olsun büyük yemin ediyorum.
Delikanlı adammış.
Bütün küfürleri alırım. Bak avukata tonla para ödüyor. Bu arada harbiden bakın arkadaşlar, bazen bokunu çıkartıyor bazı arkadaşlar. Bunu adiliğine puştuna yapan da var. Yapmayın oğlum. Yani her şeyi bu kadar ciddiye almayın hayatta ya. Burada bir goy goy döndüğü zaman insanlarla barışçıl konuşun, tanışın, iletişim kurun. Yani ne bileyim şu bizim editlerimizi yapan, çizgi film gibi yapan adama bile gidip sövmüşsünüz ya. Orada bir goy goy çevirdik. Ne dedik? U P'ye telif mi atmış? Sülalesine küfür etmişsiniz abi adamın. Ya bu, bu ben yakıştıramıyorum oğlum size. Vallahi yakıştıramıyorum. Hiç yakıştıramıyorum. Utanıyorum. Yayıncı olduğum için utandırıyorsunuz bazen beni. Diyorum. Üşenmez. Hepsine dava kağıdı yollar. Terbiyesizlik yaptınız yani. Harbi terbiyesizlik. Çok büyük terbiyesizlik.
Helal olsun.
Kral adam gerçekten.
Kral adam.
Değil mi? Yani Bazısı umurunda olmaz yani.
Kral adam. Anam avradım olsun da ki samimiyeti aldım ben.
Gerçekten helal olsun yani. Kimisi takmaz.
Ya işte adam yani işte.
Eyvallah.
Evet, evet. Kral hareket.
Helal olsun. Kral adam işte. Hem yakışıklı hem kral gibi.
Karako böyle.
<laughs> Karako gayet barışçıl benimle artık. Hiç küfür bile etmiyor.
Bir insan. yedi yirmi dört böyle bir insan.
Evet,
O yüzden Karako'nun söyleyeceği şeylere kızmak, alınmak doğru değil ya. Herif böyle. Herif annesiyle babasıyla konuşuyor yine böyle. Babası geliyor her şey yolunda. İyi ya yolunda diyor ya.
Tuğkan abiye de buradan selamlarımızı iletelim.
Aleykümselam.
Seviyoruz abi seni.
dört yüz tane limon var profilinde kendisi sağ olsun. Çok teşekkür ederim yani. Güzel bir anı oldu gerçekten. Daha önce hiçbir fotoğrafıma bu kadar yorum gelmemişti. Böyle bu fotoğrafın altında limonlar dolu.
Oo.
<laughs> Limonlar.
Evet. Ee, bizim bu yıl çektiğimiz Ağustos ayı viral videolar videomuzda sen de vardın, hatırlarsın belki. Bir şaka gözü muhabbeti.
Sağ olsunlar vallahi bak içim böyle bir şey oldu. Mutlu oldum. Güzel yorumlar için teşekkür ederim. Kral çekilişle alakalı bilgilendirme yapar mısın? Ona göre abone olacağım.
Vardı.
Ha evet.
İşte Kemal onu izliyor. Hemen bakıyor bak hala gülüyor. Bak ayıp ayıp.
Abla kalp şeklinde üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. Yok bu kadar da komik de bir şey yok.
Ben var ya bu gülmüş saatlerce gülmüştüm ya.
Gerçekten mi bu? Gerçek mi?
Ben niye bu kadar gülüyorum da ben onu anlayamadım tam olarak yani.
Benziyor mu? Şaka gözlüğü ne mesela?
Benziyor abi. Aynı.
Oğlum Kemal'in soldaki şaka gözlüğü... Yok artık yani şaka gözlüğü de değil o kadar. <laughs> Oğlum bu ne? Aa bak ama Adi öyle bir açıyla çekmiş ki harbiden gözlük mözlük de aynı model. <laughs> Kardeşim benim be. Ulan ne çektin lan şu şaka gözlüğünden?
Çıkarınca burunla bıyık da çıkacakmış gibi mi yani, anladın mı?
Hocam gecenin on iki buçuğu şimdi korona morona dinlemeyip ne yapalım, sokaklara mı dökülelim? Bak mekanı da biliyorum sizin.
Eyvallah.
İnstasını bulsanıza bana.
<laughs> Yakıyor.
Sana mı yükleniyor? Gerçi ooo leziz.
Sen dur sen dur.
Leziz.
Bunu uzun zamandır kimseye yapmıyordum.
Ne yapacak?
Aha.
Kalk ayağa. En iyi ben söylerim, kalk ayağa.
Bu ritüel anladığım kadarıyla birisini rezil etmek istediğinde yaptıkları bir ritüel.
He. Rezil oldun mu?
<laughs> Rezil oldun mu? Güzel soru.
Ne gülüyoruz lan? Ne gülüyoruz lan?
Güzel. Güzel.
Abi böyle dramatik falan geçiyor yani. Şimdi anladım konsepti.
Senin gözlüğün de aynı.
Benim burnum bir kere... Evet, benim burnum Kemal'den daha büyük. Ben daha şaka.
Burun değil konu. Bıyık.
Şaka gözüne benziyorum diyorsun çocuğa hala yani.
Hayır. Ben diyorum ki seninkinin onun senden
Bu arada Gözde ile barıştık. Can'la barışmış olduk. Sağ olsunlar. Başka kaldı mı S- sıkıntımız olan?
daha çok benzemesi, evet.
<laughs> Ama yani şu an-
Benzemesinin sebebi bıyık ama senin daha çok bıyığın onun kadar.
Temiziz şu an, tamam.
He.
Senin üstüne kimse su dökemez senin eline.
Ben daha şaka.
Hanginizinki daha büyük? Seninki hakikaten daha büyük lan galiba.
Oğlum şerefsiz misin sen ya?
Evet.
Arkadaşını korusana burada, sen niye benim arkamda değilsin?
Gerçekten bak, senle bende bir sıkıntı yok bak.
Google'a şaka gözlüğü yazsana. Kemal mi çıkıyor lan? Şaka gözlüğü. Ya. <laughs> Ya Kemal ya. <laughs> Ya bu izleyiciler var ya, harbi cinssiniz oğlum ya. <laughs>
Beyaz bayrağı birbirimize çekelim. Ama bir şey diyeceğim. Abla fazladan gülüyor bak, onun farkında mısın bilmiyorum.
Fazladan gülüyor. Özür dilerim.
Tekrar soralım abi. Kemal'in yüzü şaka gözüne benziyor mu?
E daha demin söyledim benziyor ama siz daha demin ya şey daha demin Kemal söyledi beyaz bayrak çektik diye o yüzden ama ben de söylemiş de oldum.
Söyledim. Çok geç abi. <laughs> Burada bir iki laf herhalde düşüyor size de yani.
Leziz. <laughs> Ya hayır.
Yani abi adam durup durduk yere mi rencide etti?
Nasıl abi?
Kardeşim ga- gayet temiziz bu arada. Limon yazdım. Hiç benimle ilgili hiçbir şey çıkmadı. Mis. Oo aşağıları hiçbir şey yok.
Adamın fotoğrafıyla yani bildiğin şaka gözlüğünü alıp aa bak birbirine benziyor demiş. Sana ne yapsa hakkı şu an.
Ya o işin mizahı abi o kadar da yani.
Bunu yapabilmemin sebebi sizin böyle şeyde daha açık, kendiyle barışık insanlar olmanız aslında bir yerde.
Hı hı.
Yani sen de burnuna dalga geçiyorsun, o da geçmiş kendiyle. O yüzden o samimiyetten.
Çıkmaz oğlum.
Yoksa gülüyorsun.
Limon, oğlum arkadaşlar limon dediğiniz şey çok yaygın bir şey yani onu.
Limon yazdığında benim bir şeyim çık- çıkartamaz onu. Bir izleyici de yapamaz onu diye düşünüyorum. Limon lan.
Biz kendimize dalga geçiyoruz diye sen niye şu an yani?
Ama komik.
Gözde cevap mı vermiş? Yandık. <laughs> Dur bakayım ne demiş. Yandık. Ee, yok ki. Oğlum gene limon atmışsınız bir sürü ya. E benim yorumum yok. Kaybolmuş. Sildim mi lan yorumumu acaba? <laughs> Silmiş olabilir. Aa buldum. Dur ben gördüm, bir Tuğkan gördüm. Ya bu ne oğlum, bu kadar limon atılır mı ya? Bir dur, bir tane limon at atacaksam. beş bin tane limon atmanın ne lüzumu var? Dur bulacağım bulacağım. Lütfen ismimi oku abi yayına se abicim. Akman Real. Okudu lan. Instagram'da çöktü bende. Ben bu videonun yorumlarına da... Oğlum girmiyor. <laughs> Çok samimi bir fotoğraf olmuş. Hiç yakıştıramadım. Tamam, altında bin beş yüz tane yorum olmuş. Ben nereden bulayım şimdi?
Yani.
Kemal'e de selamlarımızı iletelim ve geldik abi e, Efe Uygaç'a.
Tamam.
Yine Gözde ile Ferit arasında olan olaylar gibi Buğra ile de Efe arasında böyle bir çekişme yaşandı.
Tamam neyse ya.
Ya hayır oğlum. Tak,
Ne çekişmesi yaşandı lan aralarında? Efe sivri dillidir ama. Dur bakayım. Efe'ye bazen kızdığım yerler oluyor. Haddime olmayarak söylüyorum yani hani böyle. Ama genelde Efe'nin goygoy yapışı, Efe'nin goygoy yapışı şaka bile yapsa tanımayan insan anlamıyor olabilir. Öyle bir durum var.
Yani, ya şu, şu
Bak bak onlar da gülüyor.
Sleeper ya. Gerçekten baygın adam yani.
Ha. Berkcan'ın müziğini dinlerken Buğra kulaklığını mı çıkardı?
Ya bu.
Bas çok yüksek ama bu türe... Ne? Yüksekti ama.
Özür dilerim, kendimi tutamadım.
Notalarla oynuyor. Oynuyor. Notaların üstünde.
Allah kahretsin ya.
Ona
Şu an gerçekten hoş olmadı yani.
Benim güldüğüm kişi bu kişi değil. Ben az önceden beri kendimi tutuyorum da.
Buğra'ya gidiyor bak.
Şu kısımdan beri ona güldüm sadece.
şey
Abi tamam Allah aşkına yeter ya. Enes Batur'un gibi.
Niye bu kadar sevmiyor ki Buğra adam?
Bilmiyorum ki.
Fena değil.
Ben hayatımda bu kadar, hayatımda totalde bu kadar güdümlü yorum görmedim.
Yani şu kişiden bahsediyorum.
Ben mevzuyu bilmediğim için şu an...
Tek atıyor bu arada.
Bu kadar güdümlü yorum görmedim.
Tek atıyor.
Hayır yani.
Tek atıyor güzel.
Umurunda bile değil. Anladın mı?
Bu videodan önce aralarında bir mevzu dönmüş mü? Ki dönmüş yani herhalde. Öyle hissettim. Ya bizi ilgilendirmez de.
Yani gidiyor, kitlemişler onu hedefe. Kendi kendini kitlemiş daha doğrusu.
Ya bak, şarkının kime ait olduğuyla ilgili bir yorum yapmıyorum. Bana hitap etmiyor, beğenmedim. Ama bunu ha Berkcan yapmış, ha bir YouTuber yapmış, ha bir işte Hadise yapmış, Teoman yapmış, bilmem kim. Yine aynı şekilde aynı tepkiyi veririm yani. Bunun yani sadece hani bu güdümlü muhabbetini diyorum.
Kulaklığı çıkartmam biraz Şey, yani o birazcık.
Ya abi, Çok
Evet.
Tak tak kulaklığı.
rahatsız etmişim. Çok rahatsız etmişti beni. O yüzden çıkar. E şeyini de çıkarttım. Ela.
Ela Nur.
Ela Nur.
Berkcan Güven
<laughs> Burada biraz kaşınıp sonra da ya. Ya olabilir, rahatsız edip kulaklığını çıkarabilir de. O da şarkının içinde bilmiyorum. Şarkı ne şarkısı içinde Efe, Can, Efe var mı bilmiyorum da. Yani bir noktada o da onu rahatsız edebilir o hareket. Çok büyütülecek bir şey değil bu arada.
mi arkadaş olmak isterdi yoksa Alper Rende
Alper Rende ile.
Ya ben bu adama niye hiç şaşırmıyorum ya.
Şaşırmadım diyecek.
Hayır ama bu, bu noktada çok özür dilerim, Buğra'nın da bu kadar hakkını yediremem.
İnanılmaz.
Buyurun efendim.
İki tane seçenek sunmuşsun. Hangisini seçeceğine o karar verir.
Hı hı.
Verdiği cevabında gülünecek hiçbir yanı yok.
Ama şöyle.
Aması yok Burak. Hiç gülünecek bir yer değil
Ama
Oo, drama.
orası. Öncekinde haklı. Bence Burak bir tık tırnak içinde söylüyorum saygısızlık etmiş olabilir.
Hı hı.
Hani ya bu ne ya falan diye demiş diyerek.
Doğru.
Okey. Hani güldü, eğlendi, onun da verdiği tepki odur sinirlenince, gerilince bilemem. Tanımıyorum beyefendiyi. Ee, ama sen iki tane seçenek sunmuşsun. A mı B mi diyorsun? B deyince de ya vah, bu gibi tepkiler, kahkahalar falan. Ne? Yok o kadar da değil.
Efe Uygaç'la mı?
Vıtıcı.
Ya oğlum bak.
B.
Birilerinin kuyruk acısı var. Bilemiyorum.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu adam, e, bu Buğra ben Twitch'teyken ona e, sürekli laf ettiğim için muhtemelen direkt Ferit dedi ya şimdi.
Neden bir sebebe oturtmaya çalışıyor?
Ya sebepten değil. Ya ben orada şöyle Vıtıcı mı Efe derken hemen Vıtıcın diyor. Yani sevmediği için.
Okey, demek ki çok seviyor Vıtıcını.
Hayır. Efe'yi sevmiyor.
E bu böyle bakalım.
Ben bu cevabı niye verdim? Direkt
Aa!
Vıtıcı cevabını.
Bilmiyorum, Berkcan da aynısını yapmış.
E çünkü komik abi.
Görür görmez.
Çünkü böyle bir ön yargı oluştu bana karşı. Ön yargı değil de böyle bir beklenti oluştu bana.
Ha, bilerek yapıyorum diyorsun.
E tabii canım.
Ha, anladım anladım.
Yani yoksa niye ya? Yani
Emotonluyu alsanız da niye herkes bir, bir şey oluyor? Kavga yazması da oğlum kav- meme yapıyorlar ya. Kavga kavga yazıyorlar. Çok önemli bir şey değil ya.
Ya bu mu kavga oğlum? Siz kavga mı görmediniz? Atışıyorlar tatlı tatlı işte. Olgun olgun konuşuyorlar yani ne?
Gerçekten hiçbirine
Amına koyayım, kaos istiyorsunuz siz de ya.
Evet abi yani bir şey hani öyle bir şey yok. Hani o bana işte ben ona sallamıştım o yüzden bana uyuz olmuş. Gerçekten böyle bir kaygım yok yani.
Ya her şey seninle ilgili değil derdim ben mesela onun yanında otursam.
Hmm.
Yani neden bu kadar önemsiyorsun kendini?
O yüzden bak ikinci bir Ferit vakası yaşayacağız diye çok
Ya çıkıyorsa çıksın ama ayıp, ben arkadaşımı korumam gerekiyor. Buğra canım ciğerim benim. Niye A ile B'den B'yi seçti diye arkadaş güdümlü.
Bir problemim yok. Yani tanımıyorum ki.
Seviyor musun onları?
Ya seviyorum. Ya da sevmiyorum. <laughs> Önemli değil. Tanımıyorum abi. Ben tanımadan bir kişiyi seviyorum ya da sevmiyorum diye yorum yapamam ki.
Tamam. Devam.
Artık Buğra'yı çok seviyoruz.
Aynen Burak adamdır.
Bu- Teşekkürler Buğra abi.
Abi eminim onlar da bana bayılmıyor.
Ben Buğra'yı tutuyorum.
Yo, ben bayılıyorum, yo.
Haklıyım.
Arkadaşlar bir Buğra kalp alayım.
Mizaj.
Ya.
Eyvallah, eyvallah be.
Efe Uygaç'ın ve yani Berkcan Güven mesela espri anlayışı benim espri anlayışıma çok uymuyor. Dolayısıyla
Olabilir.
Doğru abi, bizimki alçak, bizimki kötü. Bir Buğra kalp alalım.
Bak-
Efe de biraz fazla alınmış yani Efe'cim. Tamam abi olabilir de geç sen de ya.
Bak buna da ortam var. Bizim espri anlayışımız kötü, alçak. Yani böyle bir şeyim de yok abi.
Kötü demiyor ki bana uymuyor demiş çocuk.
Takılıyor canım.
Ha, hayır yani öyle düşünüyorsa düşünmesin, üzülürüm yani.
Evet.
Nesli vasıfsızlaştırdınız diye Berkcan'a kızması.
Gelecek nesli vasıfsızlaştırmanın tek etkeni ya da Berkcan'ın bunlardan biri olduğunu hiç düşünmüyorum.
Ben bu şeyi izlemiştim. Bu Twitch yayınını izlemiştim efendim.
Vay.
Aman tanrım.
Buğra Kalp. Aksın baba, işe yaradı, işe yaradı.
Efe de Buğra kalp atıyor.
Gerçekten bir şekilde görmüş arkadaş.
Olay.
Sonunda yine tatlıya bağlanan bir durum var yani aslında.
Hı.
Başta bir tık gergin de onların şeyi biraz arada kalmış gibi hissettim.
Evet. Bu durumda yine tatlıya bağlanmış diyebiliriz yani.
Evet evet güzel güzel.
Ee, efendim?
Yine sevgi aşk kardeşlik gelin birleşelim anca diyorum.
Mesela biz burada on dakika konuşuyoruz. Siz oradan böyle bir dakikayı kırpıp alıyorsunuz ya. O konuşmaya tam bir şekilde aşina olmadıkları için bizim bakış açımızı tam da kestiremiyor olabilirler. Ya bu adamların büyük çoğunluğuyla yüz yüze otursak, saatlerce işte sohbet muhabbet dönse hiçbirimizin birbirimizden çok fazla kıl olacağını ben düşünmüyorum.
Aynen.
Öyle bu arada.
Millet işte ben de dahil tanımadan birbirimize sallıyoruz.
Evet. Evet.
Yani tam tersi modeller var bu arada. Yani oturup da karşılıklı konuşup beş dakika bile konuşmayacağın insanlar yok değil. Ama o da dediğim gibi o insanın beş dakika konuşulamayacak insan demek bile bana çok ofansif geliyor. İşte az önce Buğra'nın dediği gibi yani. Mesela onu ben bana uymuyor. Ben bu adamla beş dakika konuşamam durumu var. Kimisi konuşabilir. Yani hepimiz böyle değil miyiz yani? Herkesin kendine hitap eden insanlar, alanlar var. Ee, hep söylüyoruz ya, bu alanlara saygı duymak mesele.
Atıyorum benim bir tane klibim atılıyor, altına komik değil ki yazıyor biri mesela. E yarram affedersin. E, tamam. E bir başkasına komik geliyor. Sen oraya ne oldu yani, komik değil ki bu yazınca dikkat mi? Bu sadece bana değil. Başka yayıncılara da yapılıyor bu. <clears throat> Çok da kale alınacak şeyler değil.
Biraz da kalem.
Yani komiklik, bir de şöyle bir algı var. Komiklik olsun diye yapıldığını sananlar var mesela. Biz burada anlık bir şeyler yaşıyoruz. Bir yorum yapıyorum. Siz das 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 atıyorsunuz. Random atıyorsunuz. Adam gidiyor onu e, kesit olarak Instagram'a atıyor. Sanıyor ki altındaki hani o bir saniyelik bir mevzu zaten. Kimse onun üzerinde durmuyor bile yayında. O sanki içerikmiş gibi düşünüyor. Ama bu komik mi yani? Bir tanesini yazdım geçen gün. Sen hiç güldün mü daha önce hayatında diye. Ha, güldüm. E tamam, buna gülmemişsin, bravo. Evet, ne oldu? E tamam, sıkıntı yok. Yavşak dedim. Böyle bir on dakika <laughs> sonra bana idrak etti. Ee, böyle bir hani ben yazdım diye idrak etti. Abi seni seviyorum yazdı. <laughs> Ben de seni seviyorum kardeşim dedim.
Kalender olup bir şey olalım yani. Yüce gönüllü olalım da bu kadar da alınıp kızmayalım birbirimize.
Arkadaşlar son olarak Mia Fitz'e geçiyoruz. Mia, Mia Fitz'ten de
Mia Fitz.
Hasik ne dedi lan?
Geçiyoruz. Mia Fitz'ten de.
Mia Fitz.
Ya ulan ben duydum buradan yani, mikrofon harbiden almıştır yani.
Pardon. Oğlum
Abi o başka, o başka.
Bu daha şey bir kız, diğerine göre daha tiki bir kız.
Ha.
Ben tiki miyim lan?
Tiki değil de daha
Çok samimi.
Daha influencer.
böyle biraz erkek fatmalığı var yani. Yani şey Hani e, üslubu birazcık daha hani nasıl diye denir ona?
Argo konuşuyor.
Aynı argo. Birazcık daha böyle rahat. Hani sanki şey varmış hani küfür edip masaya vurup ne diyorsun lan?
Bir şey söyleyeceğim. Çok samimi, çok samimi soruyorum. Ben gerçekten tiki miyim? Ben hiç öyle olduğumu düşünmüyorum bu arada.
Chat hep evet yazıyor.
Ya size evet bu arada siktirin oradan ya.
<laughs> evet.
Chat çok iyi.
Sensin bir. Sensin bir.
Bak önce ya.
Çok... Oğlum bu Twitch yayıncıları hoş kız ya. Tripleri beğenmedim. Ben bu tripleri pek beğenmiyorum. Böyle. Hı, aha. Yani seksi falan ama yani.
Ben mi seksiyim lan?
Ben-
Nerede o günler?
Bak, bak.
Ben mi seksiyim lan?
Ne seksi ablalar görüyoruz Instagram keşfetlerde. Sana seksi dersen ayıp edersin.
Doğru söylüyor bu arada. Neler var Instagram'da ya.
Burayı dinlemek istemiyorum.
Oğlum onların hepsi fake lan, inanmayın.
Geliyor,
on liraya program indiriyorsun. Kıçı tutup çekiyorsun böyle. Tutup çekiyorsun. Baby effect. Bilmem ne make-up effect. Ondan sonra blur.
Makyajını bile telefon yapıyor artık.
Ben de benden aldı ne çirkin.
Bacakları yarıdan kesiyorlar, böyle uzatıyorlar Slenderman gibi. Kıza bir bakıyorsun bir seksen beş. Realde bir geliyorsun selamun aleyküm diye böyle. Misal veriyorum yani. Yapmasınlar abi kendilerine bunu ya. Orijinal kalın biraz.
Çirkin bir etek bu ya.
Buğra. Buğra. Gel bana bir kombin yapalım Buğra'cığım.
Ama çirkin abi. Ben böyle parlak şeyleri sevmediğim için çirkin. Yani senin üstünde güzel durmadığı için değil. Etek X bir kişinin üzerinde güzel duran bir etek değil bence. Yani parlak deri olduğu için ben sevmiyorum.
Değil.
O ne fantezi eteği gibi yani.
Anladım. Tövbe estağfurullah oğlum
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ya buraya.
yani.
Buğra. Buğra. Gel bana bir kombin yapalım Buğra'cığım.
Burada ne kombin yapar ha?
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Gözde'ye bir tane video vardı. Orada çok sinir olmuştum. Twitch kliplerine verdiği tepkilerden bir tanesi ve çok
<laughs> Göz gözlerin bakışa bak bu arada. Durduğu yerdeki.
saçma klibim konulduğu için çok hoşuma gitmeyen bir tepki vermişti. Fakat şu videodaki tabii kız da saçma sapan dondurdum, özür dilerim Gözde. Ha bak şu, şu mod benim modum, anladın mı?
Gözde asla mutlu olmuyor.
Yemek yiyeyim ve konuşayım falan modunda.
Ama Gözde genel olarak o ilk bizim Twitch tepkisi bölümümüzde bir tepki çekmişsin genelde insanlardan.
Haklı haklı insanlar. Abi bunlar niye küfür ediyor falan diye ben böyle konuşunca sen izliyordur.
Evet evet.
Yani insanlar <laughs> yanlış an- beni tanımış olabilirler.
<laughs> Evet.
Ha ben böyle mesela bazı kızlarda bu tarz giyinmeyi çok yakıştırıyorum. Gözde'ye de bu tarz yakışmış bence.
Teşekkür ederim Buğra. Buğra'dan olumlu bir yorum aldık. Buğra'ya bir alkış alabilir miyiz? Bir O S ve bir clap alabilir miyiz lütfen?
Buğra ne düşündüğünü söyleyen adam. Yani hesap yapmıyor, anladın mı? Ne düşünüyorsa onu söylüyor. Bunun eğer böyle ayarını iyi tuttura, tutturursan bir insanda güzel bir özelliktir. Patavatsızlığa kaçmıyorsan ve karşıdakini kırmıyorsan. Buğra rahat adam abi. Hani ya bunu yakıştırmadım. Bak bu güzel olmuş. Bu kötü ya. Fantezi eteği gibi. Nokta. Politika yapmıyor yani.
Lütfen.
Ya ben bu kadar çok mu eleştiriyorum? Hiçbir şey beğenmiyor muyum ya?
<laughs>
Aslında öyle bir niyetim yok.
Abi senin çok negatif çıktı, kanala çok negatif çıktı bir dönem oldu.
He.
Evet, çok eleştirdiğin ama sert gittiğin.
Ama kimse benim o zaman...
Hiç alttan almadı.
Hayır. Günlük hayatım demek ki olması gerektiği gibi gitmiyor demektir.
Bilmiyor. Kötüyüm.
Niye bunu kimse anlamıyor?
Evet, evet. Orhancığım nasıl buldun Mia Fitz'i? Yani
Ya vallahi tatlıymış ya gerçekten tepkileri.
Tiki miyim lan ben falan filan yaptı ya. Hani erkek Fatma derken bundan bahsediyorum.
evet.
Hani birazcık daha böyle hırçın, e, argo konuşabilecek, biraz kırık bir kız yani, anladın mı?
Kanka vallahi iyi bir şey mi söylüyorsun?
Ya iyi bir şey söyle ya.
Oğlum çok güzel şeyler söylüyorum aslında ya.
Vallahi ben artık o kendi yorumdasın izlerken. Ben tam anlayamadım yani.
Tamam yorum. Hayır hayır güzel şeyler söylüyorum.
Kötü bir şeyse özür diliyorum ben.
Bu yeni jenerasyonda daha meşhur. Eskiden biz onu ayrıştırırdık. Ses az. Dur lan. <clears throat> Ben kadınlardaki o erkek fatmalık demeyeyim de onun da bir ayarı var çünkü. Kadınların Ya kadınları böyle her şeyle konuşa, her konu hakkında konuşabileceğim, her türlü espriyi e, filtreden geçirmeden ya da belirli bir seviyede geçirerek aktarabildiğim kızları daha samimi ve daha içten buluyorum. Kimi kız vardır bunun ayarını kaçırır. Geğirir, osurur, küfreder, bokunu çıkartır her şeyin. Ona da samimiyet der. O mesela antipatiktir. Onu at bir köşeye. Çok hanım hanımcık böyle hmm, aa falan. Çok irite olurum öyle kızdan. Yani erkek ve kadını ayrıştıran özelliklerin böyle hafif zımparalanmış halde olması gerekiyor. Bilmiyorum, benim hep kız arkadaşlarım, yani sevgili anlamında söylemiyorum, normal arkadaşlarım hep öyle kızlar oldu. Ya bir espri yapıldığında onu kaldırabilecek de. Tabii erkek de o espriyi doğru şekilde yapacak. Bilmiyorum ya. İnsanları yargıladığım için söylemiyorum. Ben öyle seviyorum. Yani erkek fatmalık iyi bir şeydir aslında bir noktada.
Burada.
Hayır hayır, rencide edici bir şey değil. Güzel bir şey söylüyorum yani.
Yok yok, takılıyorum. Takılıyorum, takılıyorum. Gözde'ye de Mia Fitz'e yani e, selamlarımızı iletelim efendim buradan ve bölümümüzün sonuna geldik Can'cığım. Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ana bitti lan. İyi bak, on yedi dakikalık videoyu yirmi dakikada izledim işte. Tertemiz. Mert ne diyor Mert? Ankara bebesi. Abi yazılar uçuyor gidiyor. Ben ha, dur. Yarın Insta D M'ler tespitli kızlarla. <laughs> Hayır lan. kırk dakika olmadı lan. Oldu mu lan? Olmamıştır oğlum ya kırk dakika. Ya Kemal bir saatte izler oğlum. Ben eskiden çok uzun süre izliyordum. Bu, bu arada gerçekten White Buffalo'yu da bana benzetmezsin ya. Bayağı benziyor aslında adam ha.